Ben bir akşam için daha sizinle trampa yapmak isterim. Totalde iki kasa bırakmayı öneriyorum. Büyük ihtimalle birkaç hafta boyunca Nescafe Express'lerimiz bizden oldu.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Afiyet olsun.
Misafirlerimize de ikram edeceğiz.
Mutlaka. Bir berber bulmam ve sakal tıraşı olmam lazım. Çünkü yavaş yavaş at hırsızına benzemeye başladım. Ben dondurmacı olmak istiyorum üç beş dakika için.
Tabii.
Birkaç dondurma satmak istiyorum.
Ama
Karşılığında kaç Nescafe Xpress istersin?
ya bu dondurmayı herkes yapamaz. Bunu profesyoneller yapar.
Yani hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece...
Tamam, bir tane anlaştık. Bir tane anlaştık.
Valla.
O sakız değil. Hop hop, o sakız değil. Sa- sakızlı bu.
Bu neyle?
O vanilyalı.
Abi torpilli koydun mu?
Abi oha be abi. Batırdın bizi abi.
beş tane daha Nescafe Xpress vereceğim. Bizim için lokma yapar mısın?
Denerim.
Şimdi iki tane misafirimiz var. Onları da biraz evvel şurada yakaladık. Hayatlarında ikisi de hiç lokma dökmemiş. Aman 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 aman. Bu, bu, burada biz varız. Yaktın bizi. Ee, alışverişimizi yaptık. Şimdi de doğru Cunda'ya gidiyoruz.